<clears throat> İki, iki dakikadan bence bir buçuk dakikaya alan kapanıyor.
Ölmezsem.
Ölmezsin bence. Çünkü ay, evlere gidene kadar evler doldu zaten.
Bak. Böyle.
Burası değil değil. Alan, alan dışı oğlum burası.
Güzelmiş ha. Tamam.
Öldüm mü ben?
Yok senin daha çok var ölmene.
Hayır ya, başkası görmüştür, sıkmıştır.
Kardeşim niye hemen soruyorsun ya?
Yok yok.
Yok yok.
Geldim de oyuna.
Hadi daha şu evleri bir demedik ya.
Gidiyoruz işte daha. Yol düz mü Yusuf Furkan?
Ben yoldan gidin dedim sen daha çıkmışsın.
Sola uzaktan bak bakayım.
Bakıyorum şu anda. Boş gibi. Hiç bakan hiç bakan yok.
Araba maraba var mı?
Araba da gözükmüyor. Var var. Adam dolu var var. Dolu dolu. Hiç gitme.
Aa, araba. Önünde önünde.
Sık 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 sık. Oğlum arazi çok kötü. Devam et devam et. Durma. Ölüyorum. Dur burada. Dur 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 dur. Burası boş. Oğlum niye durmadın? Durduğun yere bak şimdi.
Oğlum kapatayım kendimi. Dur.
Adam açıkta açıkta. Görüyor bizi adamlar. Bak mavi de açıkta. Bomboş. Sıkıyor. Can yok bende. Kim lan siz bize sıkıyorsunuz? Hayırdır lan siz? Ha? Şey evlere gelin evlere. Evler alan ha, alanı vermedi bu arada.
Ya koşsana be. Shift'e basıyorum hala yürüyor ya.
Oğlum şeydeyiz ya. Fırtınada koşmuyor.
Araba geliyor, motor geldi.
Ha, biziz biziz
Benim ben ben.
Berkcan Berkcan.
biz biz biz. Araba geldi. Takım. Araba geldi. Bir kişi de arabayı
Oğlum araba falan yok.
Nereye geldi?
kurtaralım demiyor ki.
Arabanın ağır suya kalmış. Neyini?
Alanda değiliz bu arada.
Kim sıktı lan?
Ben ben.
Oğlum bana biri sıktı. Sen değilsin.
Her,
Ama
Oğlum
her taraf sıkıyor oğlum şu an. Şu an ölmeyin, alana gideceğiz. Şu bak şunlar hala açıkta bekliyor ya.
Ya.
Şurada bak. İşaretlediğim yerde. Ben birini aldım oradan. Düşürün şunları ya.
bize başka nereden sıkıyorlar ya?
Araba geldi beyler.
Devam etti bence. Bizim de gitmemiz lazım.
Arkadan bir enerji enerji tam.
Şu yukarıda tepenin üstünde araba var. Ben onu almaya gidiyorum. Bu araba pert zaten. Ha vallahi bu araba temiz. Aldım arabayı, geliyorum size doğru.
Hangi geldik ya?
Aynı yere toplanın, geliyorum. Gel gel gel, gel.
Hadi beyler hadi arabaya.
Bende enerji yok, sizden enerji alırım.
Ben kullanayım mı? Bende şey çanta var biraz. Çık.
Ver ver. Tamam. Gel gel gel. Gel. Bas direkt bas. Bandaj bandaj hiçbir şey yok bende.
Hadi oğlum sen kullanıyorsun.
La sendesin sen de alo. <laughs> Bas lan.
Ha.
<laughs> Allah Allah.
Hem bana sallıyor.
Direkt yapıyor ya.
Bandaj varsa iyi olur. O da olur. Dümdüz aşağı in dümdüz. Ters gidiyor.
Solda solda.
Araba geliyor.
Bak burada çok kötü ya.
Motor geliyor.
Zor değil deminkiler ya.
Deminkiler işte motor. Dümdüz sür, bende can yok. Ama durma sakın buralarda. Sana yol çiziyorum. Git abi böyle. Ha çok iyi. Önümüzdeki evler boş mu? Sol üsttekiler.
Şu çukurluk alan nasıl baba?
Burası kötü gibi.
Çok geniş kanka.
Çok geniş. Çok... Arkamız dolu zaten.
Şuraya götüreceğim bak şimdi şurası.
Devam et, devam et. Düz devam et.
Bura iyi gibi.
Şurası, şurası iyi bence.
Şu karşı karşı. Karşısı. Siz bilirsiniz burası. Ama sağ tarafa çok açık burası. Sağda adamlar var.
Tamam dur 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 dur. Burayı.
Mavide adam, mavide adam var. Arabayı çekiyorum. Bir şey diyeceğim, burası iyi değil ha.
İyi, iyi bence.
O zaman mavi, maviye bakın.
Adam bize bakıyor.
Adam var mavide.
Arabayı sert var.
Şurası boş mu ya? Ha şurada adam var. Burada da var. Her yerde adam var.
Saatten sonra bunda, burada her yerde adam olacak zaten.
Benden yedi.
Yani. Nereye sıkıyorsunuz kanka?
Mavi. Heh, bak yedim oraya.
Ha, bana başka biri sıkıyor ya.
Ama
Arkadan sıktı bana da ya.
o yüzden arada kalıyoruz burada.
iki yüz on beş, iki yüz on beş yönünde bir yerden sıktı.
Bir şey diyeceğim. E, haritayı açsanıza. Şu mavide işaretlediğim yer nasıl? Tepe gibi bir yer var orada. orada.
Biz oraya gidene kadar alan kapanacak zaten Yusuf Furkan.
Ama burası çok açık.
Bak her yerden hasar yiyorsun. <laughs>
Her yerden değil ya. O senin mavi işaretlediğin sıkıyor.
Sağdaki yerde de adamlar var. Ee, yüz doksanda adam var. Alan dışı onlar. yüz doksana bakın. Alandan yiyor.
Aa, arabaya bindiler. Araba.
Nerede?
Yeşil. Yeşil arabanın içindeler.
Tamam. Heh, tamam. Bekle. Tarayacağım onu.
Bak ne vuracaksın ya.
Ee, bakın bakın. O tarafa bakın.
Maviye gösterme.
La bakın şuraya. Dümdüz. Aa, ben yürüyorum oraya doğru.
Maviye gösterme.
Oğlum.
Oğlum maviye gösteriyorsun.
Kaç tane mavi var oğlum? Mavi.
Bak o tarafa gidiyor zaten. Onlar çatışsın orada.
Aynen aynen. Tamam. Geri dön Alican abi sen de.
Abi bak sol tarafında adamlar var ha.
Biliyoruz biliyoruz.
Şurada.
Bunlar durdu mu la? Aa durmuşlar.
Sağda solda adam var.
Durdu mu la bunlar? Yok durmamışlar.
Alican bu tarafa gel. Çok uzaktasın bak yine. Motorlu geldi.
Tamam bizim yerimiz şu an çok iyi.
Arkada inenler var.
Tamam.
Bu
Bekle hep beraber.
Yakında Alper sağa bak.
Hep beraber oynuyoruz. İşaret atın.
Buna bak.
tarafa bakacağım birilerine.
Havada havada adam. İşaret atamıyorum.
Şu evler adamlar indi. Bak şu an beraber oynamamız lazım.
Şurada adam var. Turuncuya girdi. Yeşile girdi. Turuncu evde.
Tamam heh, tamam onları çıkartmamamız lazım.
Boş ha bu. Üstünde hiçbir şey yok.
Onlar havada.
Burada lan. Lan M, M yirmi dörtteydim ya. Çabuk alırsınız bunu.
Takım gelin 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 mavide.
Tek bu tek. Bomba çek. Elinde bomba var.
Solda.
Öldü. Gel bana doğru gel. Evler görüyor seni.
Kanka çabuk tut.
Kaan sen Alper'e git.
Uzak sıkıyor.
Sis at, sis at. Sis at abi.
Ben sana silah attım. Gel gel. Biraz daha gel.
Lan elinde M yirmi dört vardı. Alırdım ya.
Tut, tut şimdi.
Hı hı. Uzak sıkıyor bize ya.
Arabaya gitmemiz lazım ya.
Oğlum alandayız şu an. Arabaya gerek yok.
Oğlum her tarafta var ya.
Siz ölmediniz değil mi? Yaşıyorsunuz.
Bu adamda inşallah enerji enerji de var.
Hiçbir şey yok bunda.
Ya gene düştüm, gene düştüm. Tut.
Bekle bir size bir sis daha attım.
Tekrar sis at.
Attım attım. Kaldırın siz. Onlar çok uzaktan sıkıyor ya.
Abi arkadan da sıkıyorlar ha, dikkat edin.
Nereden sıkıyor? Ağzına sıçtım. Bir görsem ben.
En uzaktan sıkıyor. Bak şuradan sıkıyor. Şu taraflardan sıkıyor. Alper abi sen az önce dedin ya tek...
Kanka o adamda kask yelek var mı?
Alper abi bak işte. Yelek var burada. Az önce dedin ya tek hiçbir şey olmayan bir adam indi.
Evet.
Ha, onlara bakmamız lazım şu an.
Şu yeşil bina, yeşil işaretli yerin.
Aa bak bak mavide adam var. Hareketsiz duruyor. Maviye bak maviye. Ağaçta.
Alan geldi. Koş koş koş, alan geldi.
Araba.
Önümüze mi geldi onlar?
Evet. Hadi beyler.
Aha, nanay, nanay olduk şimdi.
Hadi sen öbür tarafa.
Ya abi vur öl ya.
Bekleyin. Yanlıyorum bunları. Aldım birini. Öldü mü hepsi? Hepsi öldü, hepsi öldü. Kit basın.
Bayıldı biri.
Kit.
Kaldırın daha.
<coughs> Abime sis at.
Sis
Atıyorum.
Be- benim
Yok yok
atın bak.
canım yok.
öldü öldü.
Sis atın buraya.
Tamam tamam öldü öldü, kimse yok da.
Adamın loot'una bakın. Hemen.
Uzak görüyor uzak.
Sis alın. Sis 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 sis.
Bunlar o mavi tepe büyük ihtimal ha.
Tamam takım çok iyiyiz ama alan çok uzak. Süpüre süpüre gitmemiz lazım. Ya da iki verdi.
Kaç kişi vardı burada? Başka var mı?
Bir de burada var. Alan dışında.
Hiç fa şey, enerji falan varsa.
Bir kit alsanıza. Ben size enerji veririm.
Çok iyi ya.
Aldım.
Kit var mı?
Aldım. Beş tane var bende.
Tamam. Tamam bana iki tane falan atsana. Sıfır bende.
Heh.
Bekle. Geldim. Ee, alan de alanda değiliz var. Gitmemiz lazım.
Enerji at bana. İki tane at en az.
He dur. Aa, dört tane attım. Hadi gidiyoruz.
Bu arabayı da alalım.
Tamam.
Tarafımızı kapatırız.
Bekle.
İnanacağım.
Yusuf Furkan.
Bak sollu sollu gidelim. Şöyle. Sağ taraf dolu çünkü. Sağ tarafta direkt takım var.
Sen beni takip et.
Bandaj var mı Yusuf Furkan?
Bu taraf bak. Lan bu ne lan? Alırsınız. Kayda kayda kayda. Helal. Tek kaldı. Burada burada. Helal be.
Abi beni tutman lazım. Abi beni tut.
Alper abi, Alper abi bana gel lan. Loot yapıyor orada. <laughs>
Oğlum sen de mi düştün ya?
Sis atsaydınız.
Biz arabadan inemeden direkt düştük.
Sis at, sis at, sis at. Direkt bize sıklar. Alan gelecek. Acele et, acele et. Alan geliyor.
Tamam sakin baba.
Öldük. Biz öldük bu arada ya. Alan geldi.
Yok yok.
Benim alan çantam var da yetmez büyük ihtimalle.
Daha var. Bas hemen bas. Bandaj bas ilkten.
Alan çantam var, kit basıyorum. Ben yetmeyecek gibi. Yetti. Koş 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 koş. Öldük.
Drop düşüyor önümüze.
Ama arabayı niye kimse almadı?
Araba uçtu gitti.
Direkt açıktayız ya.
Kayaya girmemiz lazım.
Aaaa! Ayrıldım, gidin siz.
Ben sağa doğru gittim.
Ben şuraya geliyorum bakın.
Abi sen gelene kadar öldün.
Gelebilirsen.
Nerede adam var?
Sen gelemez.
Nerede adam var? Al.
Adamlar otuz beş yönünde.
Beş bir takımdan fazla var şu an.
Hayır bastı bile. yüz beşte biri var.
Benim önümde. Bekle. Tamam kit basın. Şey, canınızı full.
Can sağında adam var ha.
Ne?
Benim o benim. Salak. Be- benim o. Ben çok kötü kaldım burada ya. Bir şey diyeceğim, ben bunları rushlıyorum.
Başlama, geri gel. Geri gel
Aa dur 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 dur.
Ya sen bırak hadi gel.
arkadan.
Bekle. Haberi yok benden.
İki kişi. Düş şuna. İki kişi düşürdüm.
Nerede?
Düşürdüm iki kişiyi.
Oha be, çok iyi.
Bir kişi kaldı. Hepsi bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Tamam. üç v biriz. Öldü öldü burası. Ayrı ayrıyeten tek kişi kaldı.
Ama şu karşı kayada o baba. Burada kulübenin içinde.
Tamam. Tek dolaşma, tek dolaşma.
Kulübe.
Aa orada orada orada. Ay senin.
Hani?
Kulübenin arkasında.
Lan geliyor.
Alan geldi. O kulübe de alan dışı. Bu boş verin, uğraşmayın.
Yedi benden biraz. Yedi benden biraz.
İşte bu be.
yedi kill.
Sonunda.
<laughs> Gel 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 gel.
Çok iyiydi. Abi çıkıyorsun. Arkaya bak dans edeyim. <laughs>
Dans dans dans. Heh.
Güzeldi. Bir oyun aldık.